Herkese merhabalar. Bugün sıcak bir günde, sıcak bir ortamda, güzel bir haberle ortamı daha da güzelleştirelim dedik. Evet, bugün Rabia Hanım'a soralım. Ne düşünüyoruz, ne istiyoruz, neler aklımızdan geçiyor?
Öncelikle sağlıklı olsun. İçimden erkek geçse de <laughs> kız istiyorum.
Evet, kafa karışık. Şimdi bir de babadan öğrenelim.
Evet.
Rabia Hanım karıştı. Evet, baba sen netleştir bize.
Kız istiyoruz ama aslan yatıyor herhalde içeride.
Evet, baba dişi aslanı da dedik ama yok diyor. Baba erkeği aslan diyor illa. Peki biz karışmayalım o zaman. Kafaları karışık, artık balon netleştirsin bu olayı. İkisinin de kafasındaki netlikleri görelim. Net salonuna buyurun.
Bakalım.
Evet, evet. Hazır mıyız Enes abi?
Hazırız hocam.
Hadi Rabia Hanım.
Patlatmadan söylüyorum.
Hadi bakalım ne istiyoruz?
Kız istiyorum.
Kız. Kız. İki tarafta kız. Bu sefer ikisi de kız dedi. Haydi baba göster bize.
Erkek.
<laughs> Evet, evet. Dilleri farklı, gönülleri farklı söyleyen ailemize sonuçta gönüllerindeki oldu.
Aynen. Sağlıklı olsun.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah analı babalı büyür. Hayırlı evlat olur.
Amin inşallah. İnşallah.
Evet, bir parti daha böyle bitti.
Evet. <laughs>